Evet, Ataşehir'e geldik. Neden bilmiyorum. Çok uzak.
Şuradaki tavlayı alsana kanka.
En yakın arkadaşım.
Siktir. Kanka benim için öyle değil ama ya.
Sen adam olmazsın.
Kanka.
Eskiden birbirimize benziyorduk. Tavlayı al.
Aynı aynı kazağı giymişiz bile ya. Tavla nerede bilmiyorum.
Hey ya, şey gibi geziyoruz. Tavlayı al dedi salondan.
Bilmiyorum nerede. Çekil.
Tam bul işte oğlum.
Ya oğlum bir dur ya.
Bul. Kanka bulamadık tavlayı.
Kanka televizyon altında.
Televizyonun altında.
Kanka video çekiyorum ben.
Ya alsana iki dakika ne olacak?
Oğlum nasıl taşıyayım?
Tamam git o zaman gel.
Tamam bekle. Tabii şimdi zarar ya.
Ya oğlum şimdi adam şeyini karıştırmayayım dedi mi? Lan kesik at başı falan da çıkabilir biliyorsun. Televizyonun altında falan tavla.
Oğlum şu işte.
Hani.
Salak mısın?
Yukarıda mı oluyoruz şu anda? Yukarıda mı aşağıda mı?
Ben yukarıya işte.
Merhaba. Ee, zorba salsa da
Bunlar nedir?
Erdem.
Ihlamur mu?
alkolden önce bir ada çayı.
Alkol öncesi adaçayı.
Alırsın gelsene. Kanka niye böyle bir tablon olur ya?
Kanka onu at ya.
Aç aç içini aç. İçini aç bir göster.
Kanka sarı lacivert işte.
Hayır, şeyde var.
Oo.
Şey oynayınca yenilmeye mahkumsun oğlum.
Bak kapıya koysana. Ne oluyor abi?
I guess bro. Social house.
Lan düşeceğim.
In my house.
Ne diyorsun ya? Abi adamın yaptığı şeye bak ya. Tam keyifçi ya.
Öbür tavla kötüydü, bunu aldım.
Bira, bira şey niye boş abi?
Biralar birazdan abi. Biralar soğuyor. Biralar soğusun ondan sonra.
Bana iki, iki bira kardeş.
Gözlüm şunu.
Probably ha?
Probably.
Keşke sen almasaydın ben de gerek.
Beer is the reason I get up every afternoon. Keşke beni almasa mıydın?
Fazlalık oldu ya.
Bugün iyice kanaat getirdim. Sen adam olmazsın.
Niye mutsuz musun benimle olmaktan?
Ben çok kalabalık oldu sanki geçeceğim.
Abi kokteyllerimizi buradan bu şekilde dolduruyor olacağız. Bunu ben öne alacağım.
Bu kokteyl şeysi mi?
Evet, kokteyllerimizi buradan böyle bu şekilde alacağız. Burada kalsın. Bunu aşağı alıyorum.
Arkadaşlar Jenga'da kaybettiği
Oğlum kapı nasıl açık lan?
Kanka ışığı kapat, kapıyı çek.
için şimdi şey yapıyor, kölelik yapıyor.
Tamam dur. Geç.
Mert'in bir su ver be.
Köle. Köle geçeyim mi köle?
Kanka şu kuru yemiş döküldü, yanlışlıkla oldu yemin ediyorum. Şunu bir temizler misin?
Öyle mi?
Ne döküldü?
Ya şey döküldü, kuru yemişin kabukları.
Sikmeseler bari.
Oh.
Yatak odasına.
Merto. Şu ışığı kapat be kankam.
Aşkım.
Hadi ben temizledim Mert.
Bir tanem şurayı bir sana zahmet.
Işıkla kapıyı aç.
Islak
Köle ışığı bir
Hadi ben temizledim Mert'o sana.
Hadi ışık kapat kapıyı çek.
Herkes bardağa bir şey atacak, içecek.
Evet. Nerede yapmıştık onu?
Bana yaptınız onu yine.
Nerede yapmıştık?
Yılbaşında. Aynen buldum ceza. Her şey yok ama.
Köleden içmesini rica ediyor abi. Ne var?
Şaka mı bu? Tükürdüm. Tükürdüm. Harbi tükürdün mü?
Evet.
Harbi mi lan?
Vallahi tükürdüm.
Amına koyayım bu niye bana döndü?
I'm losing every single game again!
Sikerim ya.
Bir yudum al ya.
Ulan ben aşağıdan Cansu bokunu getirecek de kıyamadım sana.
Oğlum ne kadar yapacaksın? İki dakika aşağı in.
Vallahi Koyacaktım.
Bir, bir yudum al ya.
Neyse Berfin ben bunu içeceğim ve seni tanımış olacağım.
Arkadaşlarını tanımış ol.
ya.
Bir şey söyleyeyim, yine de aşırı kötü şeyler yok. Onu sana
Tükürdü ip ne?
two thousand years later.
Bitirecek fondip yapacak.
Bugün
İçmedin içmedin.
İçmedim de fondibi yaptım.
Saygın ya. Sana burcu, burnunu
Ananı sikeyim.
Şuna sümükler ne olacak ya? Tamam devam. Sümük lan.
Abi burnunu kurcalayın.
Oğlum sümük lan. Bir şey değil sümük.
Fondip atmam bir yudum alırım.
Tamam.
Hayır abi nerede?
E benim ama amına koyayım.
Hayır ağzını dolduracak.
E benim nikahı ya bir yudum alırım.
Tamam bir yudum al, bir yudum al.
Kör oğlum köle değil misin lan? Ağzını doldur. Köpek.
Bravo.
Abi sipariş ne oldu ya?
Ananı sikeyim.
Yok benim değil.
Kız resmi var senin.
Benim değil. Şu şey şey lan. Arka masada. E, siktir gerizekalı ayağımı ite ite.
Siyah mı lan?
Niye böyle bir şey yaptın?
Ben fark etmedim orada olduğunu.
Fark ettim.
Erdem ceza o zaman Erdem'in.
Allah görmedim.
Ben gördüm ama.
Ceza Erdem'in. Ceza Erdem'in.
Dilini çıkararak.
Arkadaşlar ceza Erdem'in.
Hayır böyle oldu.
Kalk amuda.
Ya bu da kalk. Kalk şerefsiz.
Amuda kalkıp şey hayır İstiklal Marşı'nı okuyor. Ne oldu? Ayağıyla Bozdu.
Ayağıyla yıktı.
O yüzden.
Amuda kalkamam. Ben amuda kalkmayı bilmiyorum zaten.
Öğrenirsin işte her şeyin bir ilki var.
Yardım edelim.
Ayda.
Ya oğlum he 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 he.
Ağlayacağım. Çok korkunç. Ne yapıyordum? Ulan kafama şey gidiyor. Korkma sönmez.
Olsun ya. Zorlandım.
Oğlum çok kötü oluyor lan.
Sıra Mert değil.
Erdem devirdiyse Mert'te.
Değişti. Mert hadi.
Bizi mi çekiyorsun?
Yo. <laughs> Cem Adrian gibi söyleyeyim mi?
Evet.
Herkes duyuyor mu sesi?
Kim gibi söyleyeyim öyle söyle söyleyeyim. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı. Dararam dararam.
Bravo.
Bedenimde değil.
Yeter mi?
Çok teşekkür ederim. Bizi berhudar ettin.
Ne demek estağfurullah.
Sen,
Sen kalın yavrucuğum.
Abi nasıl bana?
Adam çekmiyor ya.
Abi çekiyor adam, oynuyor hadi ya.
Ya sikerim ya.
Böyle olmaz abi adam. Abi oynuyor. Çok çok ya böyle olmaz. Abi oyun kuralı bu. Kuralı bu. Ya girer misin? Çekme oğlum.
Çekmeye çalışıyorum.
Oğlum adam çıkartıyor kaç tane çıkartıyor. Çekiyor abi hadi ya hadi hadi.
T C'de herhangi bir kadın özgür değildir.
Stop it. Get some help.
Yangınım.
Bir de sesi güzel.
Her yanı bir senle hoş. Neşesine bilmiyorum ki. Sarhoşum sarhoş.
Evet sesi güzel bir de.
Bir çapkına sar. Hemen gönderme.
Dudağında meyli var. Şarkıyı Sarhoşum.
Bravo vallahi.
Çağdaş gözünü kapatır mısın canım?
Teşekkür ederim.
Şu an deviren, Jenga'da deviren şunun geri kalanını içecek.
Tamam, Bana ne? Bakmadım dur ya.
Bir şey söyleyeceğim, ben niye iki tane çektim?
Kanka sen hile yaptın. Oğlum dua et ceza kitlemedik.
Kanka var da kayıtlı.
Bir saniye abi.
Var da kayıtlı.
Bak ben o birayı içerim.
Kanka böyle yaptı bak.
Ama benim...
Böyle yaptı.
Sen kapat zorba sen kapat.
Ben kapatacağım.
Kanka
Lan baktın yeter oğlum, kimse sokağa bakmadı.
Amına koyayım yeter ya.
Kimse sokağa bakmadı abi.
Hadi tamam gel.
Çado. Sen bu işi zorbaza bırakmazsan adam değilsin.
Orada kal. Hiç sorun yok.
Aldım bile.
Bu ne?
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
Çok rahat çek.
Çok yavaş,
Yavaş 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 daha yavaş.
Ben devirdim ya.
Ah, shit. Here you go again.
Orayı çekemezsin.
Oradan sakın.
Evet, evet, evet.
Ama nereye
Orayı çekemezsin.
Çek, çek onu.
Aşağı in. Aş
Çek onu.
Abi ama sikerim böyle işi ya.
Çok iyi. Evet evet. Evet, evet.
Sallıyor beni ya.
Çek hadi çek.
Abi benim elimi aynı taşa götürür müsünüz?
Orası iyiydi. Evet orası orası.
Bu muydu?
Orası evet.
Sikerim amına koyayım yani. Vallahi sinirlenmeye başladım.
Abi oyunun kuralı bu ya.
Beni dinle.
Oyun-
Dokundun al. Yapacaksın.
Al onu abi.
Al onu tamam.
Evet.
Al onu al.
Niye ben bunu alıyorum amına koyayım şu an?
Al hadi. İstediğini al.
Alıyorum yani.
Sen istediğini al, istediğini al.
Ya istediğimi alıyordum zaten, bu salladı beni amına koyayım ya. Aa.
Ya şimdi almıştın ha.
Ya çok geriliyorsun. Aşırı geriliyorsun.
Abi geriliyorum.
Sakin ol.
Arkadaşlar şu an şunun şunun geri kalanını içmesi gerekiyor buradan.
Oğlum ne kadar çok konuşuyorsunuz ya. İçmiyorum.
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.
Martlar ya.
Aynen öyle ya vallahi billahi.
Abi ben bu kadar dırdır yapmadım ha.
Aynen öyle, ben iki tane çektim ya.
Söyleyelim.
Aşkım ben iki tane çektim ha.
Berfin bana dolandırıcılık yaptı, o kadar açmadım ağzımı.
Devam devam.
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 Ay, ne yapıyorsunuz ya?
Kapatamadım.
Böyle bir şey akıl etmedim.
Sen hayır diyebilirdin. Hayır diyebilirdin ama.
Devam.
Kötülüğe ortak olanın da kötülük kadar şeyi var.
Çoğunluktan yana oldu. Doğru söylüyorsun. Haksızım.
Bu gün gelir hesap döner.
Doğru söylüyorsun.
Gözü kapatayım mı lan?
Var var daha var.
Devam devam.
Devam devam devam. Hayır ben yaptım kanka.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeceğim.
İçmeyeceğim.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Zorla içmeyeceğim.
Bak
It's only a game. Why you have to be mad?
bir şey söyleyeceğim. Sen Erdem'e dedin. Bir litreye getir demedin mi?
Ama
Burada.
Bak ben bırakacaktım bırakmadım.
İnsaf ettik.
Bak, ben Bak buradaydı.
Tamam kural yarısıydı.
Yemin ederim buradaydı. Yemin ederim buradaydı. Gel açayım. Gel tam gel. Gel.
Aynen öyle.
Devam. Az kaldı. Çok az, kaldı.
Az kaldı, çok az kaldı.
Devam et. Çok az kaldı.
Devam. devam.
Vallahi çok az kaldı.
Vallahi çok az kaldı.
Bitmek üzere. Bunu da bitirirsin. Bunu da bitirirsin.
Konu içmek değil.
Tamam bunu bitirirsin. Tamam o zaman bunu bitirirsin.
Konu o değil ama.
Tamam bitir.
Ya şunu
Oyuna devam etmeyeceğim.
Tamam bitir.
Şunu bitir. Şunu bitir.
Bence bu oyun yeter ya.
Aynen öyle kardeşim benim var. Şunun dibinde kaldı biraz bitir.
Basma zor boz çık oradan.
Zor boz bu kadar da delikanlı bir adamdır. Siz var ya, Sen de yani affedersin.
Adamdır.
Yani Mert de adam adam.
Lan içeriğinin suyu içtim lan.
Nerede? Aşağıda mı?
Tuvalete
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Zor boz. Şey.
Sen var ya on numara beş yüz bir adamsın.
Tuvalete girdi.
Aynen öyle kardeşim. Özür dilerim kardeşim.
Bir şey yiyecek misiniz bu arada?
Ben büyük ihtimalle eve giderken yoldan bir mis kokan içerim. İyi planlıyorum.
Bir ciddiyet öyle bir tane.
Abi çok sinirlendim. Beni gerçekten çok sinirlendirmeyi başardınız oyun oynarken.
Ama yani gerek yok.
Bak üç tane şey yaşandı.
Abi.
Bağırılmadı.
Aynen öyle abi.
Doğru mu? İki dakika dedim.
Aynen öyle abi. Aynen. İbni Erdem bağırmadı.
İki kere bağırıldı.
Aynen öyle.
İki kere bağırıldı.
İki kere bağırıldı abi.
Yarısına kadar dedik. Sonra ben Erdem'e kıyamadım.
O senin hatan abi.
on beş C L falan içti.
Evet.
Doğru mu?
Aynen.
O var mı ya?
Şurada gözüm kapalı.
Aynen.
Dokundum, alıyorum.
Aynen.
Bu ibne.
Heh.
Şu ibne Çağdaş.
Ben-
Saat kaçını demek? Ben saat mi satıyorum?
Beni titretti. Elimdeki şeyi kaybettim. Taşı kaybettim.
Bu arada kamerada görüntüler var, titretmedi.
Ti- Bak kanka kamera.
Abi hiç problem değil. Titrettim ee.
Taşı kaybettim. Sonra başka bir taşı çektim ve düşürdüm.
Evet. Evet.
Ne var burada?
Kanka peki bir şey soracağım.
Ne var burada?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Haksızlık var.
Gel. En fazla epitopu içtiğin bir litre bira mı?
Bir litre bira.
İki birada göt oldun mu?
Hayır.
İki birada göt oldun işte.
Hayır En fazla- En fazla
Bir litre bira, bir litre bira ne kadar?
Bu arada benim, benim için daha fazlaydı lan.
Bir litre bira ne kadar abi? İki bira ne Abi bir litre bira ne kadar?
Hala daha fazla.